Ben Ayten bir tutturmuşum Oh Ayten'le içkiler içip sarhoş oluyorum Ne güzel Hoşuma gitmiyorsa rengi denizleri Biraz Ayten sürüyorum Güzelleşiyor Şarkılar söylüyorum Şiirler yazıyorum Ayten üstüne Saatim her zaman Ayten'e beş var Ya da Ayten'e beş geçiyor Ne yana baksam Gördüğüm gözümü aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleri de şafakta görülüyor. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda gücenirim. Ayten'i öveceksiniz ne ala. Oturabilirsiniz bir kadeh de sizinle içeriz. Ayten iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama ya ama Ayten'i size bırakmam. Alın tek kafe elbiseni size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm. Düşünmem. Üç kere adını tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil Ayten. Ona uğramayan gemiler baksın, ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın görmeyen gözler. Onu ölmeyen diller kurusun. İki kere iki dört, el de var aydın. Bundan böyle dünyada, aşkına da aydın